Almanya'nın birçok eyaletinde faaliyet gösteren süpermarket zinciri Lidl, metal parçacık bulunma ihtimali nedeniyle bazı Sondey marka tereyağlı waffle ürünlerini raflardan geri çağırdı. Yetkililer, tüketicilere ürünleri kesinlikle tüketmeme uyarısında bulundu. Geri çağrılan ürünler, Hollandalı tedarikçi Biscuit International tarafından üretilen ve Almanya genelindeki Lidl mağazalarında satılan beş yüz altmış gramlık X X L Sondey tereyağlı waffle paketlerini kapsıyor. Şirketten yapılan açıklamada, söz konusu ürünlerde metal yabancı madde bulunma ihtimali vardır. Yaralanma riski nedeniyle bu ürün kesinlikle tüketilmemelidir ifadelerine yer verildi. Geri çağrılan ürünlerin son kullanma tarihleri şu şekilde açıklandı. dokuz Aralık iki bin yirmi beş, on beş Aralık iki bin yirmi beş, on altı Aralık iki bin yirmi beş, on yedi Aralık iki bin yirmi beş ve yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş. Ürünler, Almanya'nın birçok eyaletinde satışa sunulmuştu. Geri çağırma, Baden-Württemberg, Bayern, Berlin, Brandenburg, Bremen, Hamburg, Hessen, Mecklenburg-Vorpommern, Niedersachsen, N R W, Rheinland-Pfalz, Saarland, Sachsen ve Schleswig-Holstein eyaletlerini kapsıyor. Lidl, söz konusu wafleları satın alan müşterilerin ürünleri en yakın mağazaya iade ederek ücret iadesi alabileceklerini, fiş ibrazının ise zorunlu olmadığını duyurdu. Yetkililer, olası yaralanma riskine karşı tüketicilerin belirtilen ürünleri derhal tüketimden kaldırması gerektiğini vurguladı.